Evet, şu an Bürücek'teyiz. Şimdi bu öncesi.
Bakmayın öyle. Burayı temizleyecek. Otel yapacak burayı. Ya öyle şebeklik yok. Git kemik bul getir. Sen de otur.
Hello. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Bürücek'teyiz. Bu bölge, e, bu ev kimse yok yani bu evde şu anda. Ya uzun zamandır da aslında kimse yok. E, kimsesiz bir ev olduğu için burası. Can dostlarımıza e, burada çok fazla yavru ve büyük olduğu için bir temizleyelim dedik. Sularını tazeleyelim dedik. Geldik güzelce Semra arkadaşımla beraber temizledik, tertipledik. Can dostlarımızı hazır hale getirdik. Kulübelerin içlerine battaniyelerini serdik tekrardan çünkü akşam burası serin oluyor. Her yeri süpürdük gördüğünüz gibi bütün pislikleri attık. Onlar daha rahat, konforlu yaşasınlar diye sularını da koyduk. Can dostlarımıza veda olsun diyoruz. Görüşürüz.